K Z Z I I Z M Raporlar arkadaş Lar. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe. Anam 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 anam. <laughs> Çok komik şu an. İlk defa ben biraz asılıyorum buna. Ne ananı yok mu senin? Neyse. Bugün hala biz video çekecektik. Ha, çekeceğiz. Neyse, o da benim dünyada takılıyor. Bugün sizlerle birlikte benim gerçek hayattaki karakterimi yapıyoruz sizlerle beraber. O zaman başlayalım. Niye buraya girdim ben? <gasps> Tamam, şimdi buraya giriyoruz. Öncelikle yüzüm kalabilir çünkü yüzüme biraz benziyor yani. Saçımız. Sarı bir saç yok mu böyle? Ha, bu bana benziyor. Hafif benziyor arkadaşlar, bu bana benziyor. Aa, yeni bir yer gelmiş. Çok iyi. Kuaföre gitmeden de boyatabileceğiz. Neyse. Değil mi? Burada da ikisinde de var ama. Bak boya oldu belli. Gerçek hayatta üzerimde şöyle bir şeyler oluyor zaten var. Evet arkadaşlar. <laughs> O zaman ne yapayım yani böyle kim? <laughs> Ha, bunu çok seviyorum. Daha ayıcıklı kulaklığım var evet arkadaşlar gerçek hayatta ama bilmiyorum. Büyük ihtimalle sadece saçımı rengini değiştirdim. Saçım böyle arkadaşlar. Rengi bu. Evet, önceden gerçek yüzümü göstererek videolar çekiyordum ve orada böyle gözükmüyordu. Ama böyle gibi gerçek saç rengim bu arkadaşlar. Yani görüyorsunuz zaten. Ben bu saçı çok seviyorum arkadaşlar. Neyse, devam edelim. Bir şey söyleyeceğim. Durun. Hı. Şeyden. Şurada mıydı? Benim gerçek evimde yapmak isterdim ama yapamayız şu anda.
Benim günlük bir rutini çekelim zaten size bir günlük rutin çekeyim. Neyse şimdi günlük rutin çekeceğiz. O yüzden yatağa gidiyoruz. Uyuyacağız sonuçta. Uyanıp uyuyup uyanıyorum arkadaşlar. Ben erkenden uyanırım. Aa saat 9 olmuş. Saat 9 alarmım çaldı. Arkadaşlar bu tamamen gerçek hayat. 9 saat 9'da uyanmam lazım. Neyse kesin annem kahvaltıyı hazırlamıştır. Annemler kahvaltıya oturmuştur bile. Ben geç kalıyorum. 9 ne demektir ya of. Neyse neyse neyse. Günaydın kızım. Günaydın anne ve baba. Günaydın. Hadi bakalım yiyelim anne. Ne yesek? Bugün ne var yemekte? Patates yaptım kızım. Tamam anne. En sevdiğim yemektir patatesti. Bu ne? Meyve suyu kızım. Dün yapmıştım. Tamam anne. Hemen içeyim ben de bunu da. Saat akşam 9, saat sabah 9. Komik he. Az çizgi film izlesem. Hı. Tamam bunu izleyeyim. Oo, yedi, içtim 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 bitti. Anneciğim şöyle koyayım. Ben biraz tablete bakacağım. Ay. Heh. Ben ise birazcık tablet izleyeyim anne. Çünkü ben birazcık sıkıldım anneciğim. Ondan dolayı da tablet izlemek istiyorum. Tamam kızım izleyebilirsin. Tamam anne. Ben odama çıkıyorum o zaman anne. Çık çık kızım çık. Bir şey olmaz. Çık anneciğim çık. Orada izleyebilirsin. Tamam anne. Güzel güzel yatağıma uzanıp izleyeceğim. Şimdi. Ay bunu da çok seviyorum yatağıma uzanıp izlemeyi. Kızım yatağını topladın mı? Anne hemen toparlıyorum. Toparladım anneciğim. Tamam kızım hadi. Tamam anne. Kızım. Şey anneciğim. Bak arkadaşın geldi. Anne gerçekten bu arkadaşım benim mi? Evet kızım arkadaşın işte. Ne güzel güzel. Oynayın ama anneciğim. Benim dışarı çıkmam lazım. Hadi görüşürüz anne. Bay bay kızım. Neyse. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşım da eve gelmişti ama beni gelince herhalde ben gelene kadar evde falan olabilir. İnşallah ben gelene kadar bizden gitmiş olacak. Uf, İnşallah dışarıda buluşabiliriz ama şu anda işlerim var. Başka bir zaman bizim evimize gelse olabilir. Ama şu anda olmaz, işlerim var. Hemen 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 hemen. İşlerimi halletmem lazım. Burası çok eğlenceli.
Ah ah. Unuttum ya. Annem bu sınırı açma demişti. Bir şey olur demişti. Ama ne yapalım, benim dondurma işe gidip dondurma yemem lazım. Çünkü çok seviyorum. Bugün plan yapmıştım. Tek başıma şey yapacaktım ya. Üf, neden böyle oldu? Keşke bir arabam olsaydı da. Benim araba ve ehliyetim olsaydı da. Böyle böyle gitseydim, gitseydim de gitseydim, gitseydim de kendime de arabam olsaydı. Ve onu çarptığımda da hiçbir şey demeselerdi bana. Neyse, devam edebilirim. Ama ben daha küçüğüm, araba kullanmak ne? Nereden geldi ki aklıma o zaten? Gerek yok ki araba kullanmama. Hemen bizim evin oraya gideyim. Aldım dondurmamı da. Annem der ki neden geciktim bu kadar çok der. Şimdi kızar kesin bana. Ay bu kadar. Aa, baloncu abla. Ama balon alamam şu anda. Yanımda para yok. Sadece 50 lira getirdim dondurma almak için. Neyse bir dahakine artık. Gideyim gideyim gideyim. Ay çok yorum. Ay. Aa, su sıçradı. Balıklar bana su sıçrattı. Bu çok eğlenceli duruyor, gözüküyor. Ben bunda eğleniyorum <laughs> gerçekten. Çok eğlenceliydi ama yalan mı söyleyeyim şimdi? Ay, eve gideyim, eve gideyim. Öğlen olmuş. Annem kesin akşam yemeğini hazırlamaya başlamıştır bile. Akşam yemeği vakti gelince. Akşam yemeği vakti gelmiş. <gasps> Dur şu dondurmamı da son lokmasını da alayım da. Akşam yemeğinde. <laughs> Anneciğim dışarıda dolaşa dolaşa yedim. Arkadaşlarımla oynadım. Siz ne yaptınız kızım? Akşam yemeği hazır bile. Hadi sofraya. Tamam anne. Sen ne ya? Of, çok erken değil mi? Hayır kızım, akşam yemeğini yiyor herkes. Saat 6. Tamam anne. Neyse anne. Ben son kez bir dışarı çıkayım. Bir saat sonra tekrar gelirim. Hayır kızım, hayır. Saat kaç olmuş, bir daha mı dışarı çıkacaksın? Annem gecenin körü olmuş. Ya bir şey yaparlarsa sana. Bak saatte 9 olmuş. Hadi hadi uykuya. Of anne of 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 of. Zaten yemeğimi daha yeni yemiştim. Ama kızım geciktik, ne yapayım? Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp açmayı unutmayın. Bu arada bence çok güzel bir şey oldu. Video oldu. Yani ben en azından çok beğendim. Videoyu beğendiyseniz like atıp açın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hep bizlerle kalın. Bye.